Olayı anlatayım mı?
Adam mı döveceksin kameranın altında?
Hayır dövmeyelim. Ben olabilir.
He?
Kamera önemli değil abi.
Anlat bana.
Bak ben sana bir şey söyleyeyim.
Adamı dinle.
Kardeşim anlat diyorum ben de sana.
Ben sana anlatıyorum. Şimdi ben, sen benim araba mısın? Böyle yapıyor ya. Bizim önümüze böyle geçebilir mi? Ayıp değil mi?
Siren yok bir şey.
Ambulans şoförü bir şey olsa hadi. Ya abi niye bizim üstümüze yatırdın yani?
İşte aynı mevzu da.
Kaçacak yeri mesela abi sen orada çare.
Tamam, biz seni bekliyoruz Tarık.
Tamam halledeyim.
Yani karşıdaki araçla çarpıştıracaktı.
Sürekli yolumuzu kesip yani bizi durdurmak için çabaladı. Ama biz defalarca kaza atlattık yani karşılıklı olarak.
Ben yani bu ben yıllar yirmi yıldır çalışıyorum. Ben kaç defa kaza atlattım. Zaten korkuyorum. İyice üzerimize üzerimize geldi.
Falan. Tamam abi sen bilirsin. Ben sana diyorum ki bak şimdi sen git barış teklif. Ben de sana diyorum ki barış teklif ediyorum. Hala uzatmıyorum. Ben uzatmıyorum şu anda. Tamam. Biz de zaten onu demeye geldik. Diyoruz ki niye böyle yol istiyorsun?
Ben abi üstünüze kırmadım ki.
Ha gördün mü? Ha, o, o önemli değil. Ben sana yine söylüyorum. Ben konunun hiç içine girmiyorum.
Ambulans neden kovaladın? Ambulans neden kovaladınız? Ha?
Sen yanlı bir adamsın. <laughs>
Ambulans neden kovaladınız? Yaptığınız doğru mu?
Şu arkadaş bir şey söyler mi?
Gir abi. Gir de gidelim karakola.
Yok.
Karakola gir de gidelim.
Şu arkadaş kayıtları silebilir mi? Benim özlük haklarımı saldırıda bulunuyor şu anda.
Tamam.
Hayır hayır. Sildir öyle gideceğim.
Devrem gel.
Yani o gazeteci mi arkadaş? Kimliğini görebilir miyim? Özlük
Am
Gazeteci, biz gördük zaten.
haklarıma saldırıda bulunuyor yani.
Biz kontrol ettik, tamam.
Ambulansa neden kovaladınız?
Yani silebilir mi? Görüntüyü silmesi.
Ambulansın camlar ambulansın camlarını sö- vurduğunu söyleniyor.
Basın kartını görebilir miyim? Basın kartını ben görmek istiyorum.
Biz gördük zaten basın kartını. Biz gördük.
Senin görmene gerek yok.
Ben görmek istiyorum.
Biz gördük ki sana onu çekmene izin veriyoruz yani.
Ama ben görmem gerekiyor.
Senin
Hocam geçiyor.